Kurtaracağım annemi.
Peyker!
Kurtulacağım senden.
Peyker yapma.
Bırak beni. Kurtulacağım bu evden.
Kendine gel Peyker.
Kurtaracağım annemi.
Kendine gel. Peyker!
Bu evden kurtaracağım annemi.
Canım. Canım. Canım bebeğim tamam.
Annemi kurtaracağım.
Tamam bebeğim.
Kurtaracağım annemi.
Tamam canım.
İzin verirseniz ben biraz dinleneceğim.
Tabii canım. İyi geceler. Adnancığım, hadi sen de.
Ben de birazdan gelirim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Yazık. Çok sıkıyor kendini. Kim bilir ne fırtınalar kopuyor içinde. Ya.
Ben Deniz Hanım'a iyi geceler dileyim.
Hilmi denen adam da gerçekten çok seviyesiz bir adammış. Ne var bu kadar uğraşacak bu kadınla?
Hepimizle uğraşıyor. Yarın artık gidip karşı karşıya konuşacağım. Yeter artık. Bu aileyi sahipsiz zannetmesin.
Yapma, çekme.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Çıkar şu gözlükleri. Yüzünü göreyim.
Hayır, kendimi rahat hissetmiyorum.
Hep bir şeylerin arkasına saklanıyorsun zaten.
Tamam işte çıkardım.
Bizden başka kimse yok.
Benim inzibatlar burada.
Seni seviyorum. Evet.
Ben sözcüklere inanmıyorum.
İlk kez kendimi 18 yaşında hissediyorum. Bu daha önemli benim için. Yepyeni bir duygu.
Seni deli gibi seviyorum Firdevs.
<laughs> Gibisi fazla delisin sen.
Alo. Niye konuşmuyorsun? Senin yüzünden, Peyker'in yüzünden annenle bir şey yaşamadım ben. Hiçbir şey bildiğin gibi değil. O sizin için kendini, aşkını feda etti.
Çok arabesk laflar bunlar. Bu rezilliğe aşk demeye de utanmıyorsunuz ya.
Senin için üzülüyorum. Sen anneni hiç tanımadın Bihter. Şimdi de tanıyamadan kaybedeceksin belki de.
Otelde kalırız bir süre. Sonra bir daire kiralarız. Düzelecek Peyker. Belki seni uzunca bir süre yalılarda oturtamayacağım ama... İnan bana, doğrulacağız yeniden.
Hiçbir şey umurumda değil. Beni anneme götür Nihat.
Peki.
Ne olur kimseye bu gece olanlardan bahsetme. Bihter'e, anneme, kimseye.
Tamam canım. Hadi.
Messi aldı pası, ilerliyor. Xavi'ye verdi.
Heh, Nistelrooy'dan bir çalım.
Sevinme hemen.
Guti gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Ah, ah, offside.
Ah. İyi geceler abla.
İyi geceler.
Ne diyeceğini biliyorum. Suratsız.
Suratsız.
Bülent yavaş!
Çoktan uyumuştur diyordum.
Sen anneni ne kadar tanıyordun Adnan?